Tabii ya, karınları tok herhalde değil mi? Şu an abi. Hacı abi onlar ayrı ayrı. Onlar en iyisi ayrı yerlere koymak. Değil mi?
Tabii canım.
Yazık günah.
Günah.
Şimdi sen arpa veriyorsun herhalde.
Arpa yiyince
Aynen kavga ediyorlar.
haddinden fazla.
Allah'tan ikisi boynuzlu da biri ezilmiyor.
Yok herhangi.
Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm, ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine İzmir Torbalı Hayvan Pazarı'ndayız. Şuna da değinelim. İzmir Torbalı Hayvan Pazarı Yazıbaşı Lambalar'da gelecek olan arkadaşlarımız varsa bilgi amaçlı söylüyorum arkadaşlar. Ve Yunus abimizle çalışırken de burada bir başlangıç yapma ihtiyacı duyduk. Hem Yunus abi tanırız daha önce.
4 tane abi.
Tanıdık ve şimdi tanıştıracağız inşallah.
Tamam. Bak sonra bitti deme.
Söyleyemedim, kusura bakmayın.
Yok yok.
Ve arkadaşlar her zaman dediğim gibi videoya geçmeden önce destek amaçlı kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeterli olacaktır arkadaşlar.
Malımız devamlıdır.
Ve video hakkında eğer düşüncelerinizi dile getirseniz memnun olurum arkadaşlar. Ve şuna da dinleyeyim arkadaşlar. Bu aralar bir çekiliş yapmayı düşünüyordum. Ama yapmayacağım. Çekiliş yerine bu ayki YouTube'dan gelirim Ocak ayındaki sokak hayvanlarına harcayacağım inşallah arkadaşlar. Bundan siz de destek verirseniz bu konuda memnun olurum. Sadece videoyu izlemekle, beğenmekle ve paylaşmakla olabilir arkadaşlar. Mutlak mutlak videoyu baştan sonuna kadar izleyelim. Destek olabilmek için arkadaşlar. Şimdi hep birlikte geçelim Yunus abimize.
Kaç oldu?
Evet, selamünaleyküm Yunus abim, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam Ceyhan abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bu sabah maşallah iyi çalıştın ha.
Evet evet, kaliteli mal ya. Gözden durmaz.
Kaliteli mal ya. <laughs> Aynen. O pancar mı abi? Şeker pancarı mı?
Bu rasyon yemimiz.
Rasyon yemi o.
Evet, karışık yemimiz. Şeker pancarımız bu.
Evet.
Rasyon yem içerikleri.
Evet.
Silaj, şeker pancarı, elma posası, susam kapçık, saman.
Fiyat neydi?
Fiyat şu anlık 30 kilo 30 TL.
Zam yok değil mi bu 15 gündür falan?
Şu anlık yok.
Pancar küspesi mi?
İyi. Peki
Pancar küspesi abi şu anda az kaldı. 7 TL falan kaldı. Onu da sana ait.
Ne kadar?
20 lira.
Paket.
Paket.
Peki yonca kaç para, kaç kilo?
Yonca 50 TL. 17-18 kilo.
50 TL 17-18 kilo.
Evet. Delikli kaliteli bol yapraklı kuzu yoncasıdır.
Evet.
Ben Yunus Yıldırım. Torbalı Merkez 0554 139 60 15 telefon numaram. Siparişler alınır, teslimatlar zamanında yapılır.
Evet. Mardin saman abi, pres saman.
Evet. Mardin kelle samanıdır.
Evet.
Tozsuz, topraksız, taşsız. Çok kaliteli bir saman.
Bunun
Bunu da Kızıltepe'den getiriyoruz.
evet, Kızıltepe'den geliyor.
Evet, bunun da şu anda çuval fiyatı 40 TL'dir.
40 TL. Kaç kilo var abi içinde?
30 kilo.
30 kilo.
30 kilo 40 TL.
Evet. Abi senin zamanını aldık, hakkını helal et.
Teşekkür ederim.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ettik.
Rica ederim.
Şimdi geçelim hayvan pazarına.
Kolay gelsin. Evet, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol sana da. Evet, selamünaleyküm Şirin babam, hayırlı işler olsun.
Aleyküm selam, aleyküm selam patron, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun?
İyilik abi, seni sormalı. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
İyisin inşallah.
Çok şükür, çok şükür.
Allah bu Teala cümlemizden razı olsun abi.
Amin, amin kurbanı.
Şimdi bugün hayvanları getirdin. Yalnız bugünkü hayvanların biraz ufak gibi.
Bunlar vardı bugün elimde. Büyük hayvan bulamadım.
Evet.
Pazarlar kalabalık, yüksek piyasa.
Evet. Evet.
Bunları alabildik. Allah nasip ederse bunları sattık mı bir daha alırız.
O da doğru.
Aynen.
Allah
Bunlar hepsi kurbana beslemelik.
karlı bir şekilde satmayı nasip etsin abi.
Amin. Bunlar hepsi kurbanda beslemelik.
Beslemelik.
He.
Şimdi
Önümüzdeki kurban için bunlar beslemelik.
peki abi kaç para istiyoruz bunlara?
1200, 1250, 1350 arası değişiyor.
1200, 1250, 1350 arası.
Evet. Bir tek bu var 1700 lira. Ötekiler
Bu büyük olan 1700 lira.
aynen, aynen.
Irkları yine karışık ırklardan, yerli ırklardan.
Karışık, karışık. Bunlar karışık.
Evet abi.
Allah nasip ederse bunlar bayrama beslemelik.
Yerin abi İzmir Tire Işıklar Köyü.
İzmir Tire Işıklar Köyü.
Bir telefon numarası alma ihtimalimiz var mı?
0537 831 38 28.
Abi verdiğim bilgiler için teşekkür ettim.
Şirin Baba.
Allah razı olsun. Hayırlı işler olsun.
Eyvallah, senden de Allah razı olsun.
Eyvallah. Şuna da dinleyeyim abi, bu videoları mutlak mutlak izleyin bu ay. Bu ayki geliri komple sokak hayvanlarına harcayacağım. İnşallah sizin de katkınız olur.
İnşallah hayırlısı olsun.
Hayırlı işler olsun abi.
Hayırlısı olsun.
Eyvallah abi. Cavit abi selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun.
Aleykümselam kardeşim.
Hayırlı sabahlar olsun abi.
Eyvallah, sağ ol.
Bugün size ters köşe yaptım ya. Perşembe günü geldim.
Aynen. Perşembe çok gelmiyorduk sen ama.
Abi çalışıyoruz ya.
Ne yap?
Ne var abi elinde bugün?
Ya erkek toklar var, koçlar var.
Şöyle gösterelim.
Orada var biraz.
Şunlar sende abi, toklar.
Aynen.
Toklara ne istiyorsun abi?
1650 lira.
1650 lira.
Evet.
Kaç kilo gelir abi bunlar?
55, 50, 60 civarı canlı olarak.
55, 50, 60 civarı.
50 ile 60 arası değişiyor.
Değişiyor.
Aynen.
Irkları karışık ırklar bunlar.
Irklar karışık bu bölgenin beyaz hayvanı.
Bu bölgelerin beyaz ve sakız.
Aynen. Kırma, melez.
Sakız olmazsa olmaz melezi.
Yok. Aynen.
Aynen. Şimdi desek bu ırktır, bu ırktır yanlış olur.
Aynen. Bunlar karışık ırk.
Karışık. Evet. Bir ikinci kopya da sende abi.
Orası da bizim. Orası biraz da sakızlık oranı yüksek olan kuzular var.
Evet. Aynı fiyat mı abi onlarda da?
Aynı olur onlarda.
Boylarda da aynı neredeyse.
O ileride küçükler var. Onları da o arkadaşa verdik yeni.
Evet. Şimdi onlara da çekeceğiz abi.
Götürecek.
Koçları genelde ayırıyorsunuz. Kavga ettikleri için mi abi?
Aynen. Birbirleri dövüşmesin, zarar vermesin diye birbirine ayırıyoruz. Hani yabancı olanları.
Aynen aynen. Aynen. Abi verdiğim bilgiler için teşekkür ettim. Bir telefon numarası verir misin abi?
538 934 çift 092.
Evet abi. Evet abi. Çift 0 92. Peki o kuzular kaça satıldı abi, ufak kuzular?
O kuzuları 900 liraya verdik.
900 lira verdim. Bir çekeyim onları da.
Evet. Aynen, orada arkadaş yükleyecek şimdi, yüklemeden çekiver istersen.
Tamam. Tabii. Evet arkadaşlar. 9 liraya satılan kuzular bunlar.
Tane 900 lira. Yanlış anlaşılma olmasın.
Görmüyor musun, hayvanlar perişan. Alamıyoruz. Kuru samanla idare ediyoruz. Ha yaz oraya.
Selamünaleyküm Yakup Usta, hayırlı sabahlar olsun.
Selam kardeşim. Ne yapalım?
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
İyi valla, sen nasılsın?
Allah şükürler olsun. Seni sormalı.
Tamam.
Hayvanlar yatıyor maşallah.
Hayvanların keyfi yerinde, yemi verdik.
Sabah sabah ne verdin ya bunlara? Yatıyorlar.
Bunlara ezme verdim ya.
Arpa ezmesi.
Arpa ezmesi.
İyi bakıyorsun hayvanlara.
Bakıyoruz ya, alıp satsak da yediyoruz, yediriyoruz yani.
Yedirmek zorundayız değil mi?
Maliyet çok yüksek kardeşim ya.
Aynen. Peki şu hayvanları kaldırmadan fiyatlar nedir bunların?
Maliyet anamızı ağlatıyor.
Yaşları nedir?
1150 lira, 1200 lira.
Yani kaç aylıktır?
Bunlar toklu geçiyor artık. Kuzuluktan çıkmışlar artık. Bunların ölümü ölümü yok artık.
Toklu oldu artık.
Toklu olmuşlar artık.
Evet. 1100-1200 lira mı dedin?
Bunlar koçlar. 1100'den başlıyor. 1200, 1300'e kadar. Şunlar var 1600, 1700, 1800'e kadar gidiyor.
Evet. Yine karışık ırklar. Bunlar
Ya bunlar kiraz kuzusu.
kiraz malı. Aynen.
Ha, bunlar kiraz kuzusu. Şunlar bizim kendi Menderes bölgesinin iki tanesi.
Menderes bölgesine.
Onlar da kiraz kuzusu.
Şu bunlar kıvırcık kiraz kuzusu.
He, koç onlar.
Evet. Şu keçi mi abi?
O keçi, o sütlü keçi.
Keçi.
Oğlağı kaybolmuş onun.
Oğlak kaybolmuş.
Dağda kaybolmuş.
Evet. Keçiye ne istiyorsun abi?
Bulamamışlar. Keçiye de 1 lira diyor. Sütlü keçi yani.
1000 lira diyor. Sütlü keçi aynı.
Sağ almak için. Yani bir evi idare eder yani öyle çocuğa mocuğa.
Aynen. Evet. Verdiğim bilgiler için teşekkür ettim abim.
Sağ ol kardeşim, sana da.
Peki yerin Menderes dedi.
İzmir Menderes'te.
İzmir Menderes'te. Bir telefonu varsa alsak sıkıntı olur mu?
İzmir Menderes. 0534 847 18 39.
Evet abim. Evet abi. Hizmet yapmışken tam yapalım.
Aynen öyle kardeşim.
Bakalım.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı sabahlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı işlerin olsun. Bereketli pazarların olsun.
Hepimize, hepimiz cümlemize.
Amin abi. Keçi mi getirdin abi?
Ha keçi keçi teke.
Teke var. Hepsi mi teke?
Yok öbürüne oğlak.
Oğlak diyelim. Erkek ama erkek.
Yok öbürüne dişi, bu erkek.
He, bir, iki dişi bir erkek. Şu erkeğe ne istiyorsun abi? Kaç aylık?
1300 olur.
1300. Bir yaşını geçkin herhalde bu.
Geçkin geçkin. 2 yıllık.
Evet.
2 yıl.
Şöyle gösterelim. Yerli ırklardan bu değil mi?
Yerli yerli.
Aynen. Oğlaklar kaç para istiyorsun abi?
Oğlaklar da 1300 olur ikisi.
İkisi 1300 lira olur.
650'şer yapar.
Evet. Abi verdiğin bilgiler için teşekkür ettik. Hayırlı işler olsun. Bereketli pazarların olsun abi.
Sağ ol, sana da hayırlı işler.
Eyvallah. Selamünaleyküm Zeki abim. Hayırlı işler olsun.
Bu selam, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hayırlı pazarlar olsun.
Kaç gündür neredesin?
Abi valla pazar günü gelmedik. Bugün perşembe geldik. Bugün de iş yerinden izinliyiz.
Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin.
İşimiz vardı. Sabahtan geldik buraya. İnşallah gidip.
Sen geldin, malı bitirdi, malın zayıfları kaldı.
Zayıfları mı kaldı?
He?
Abi zayıfın da bir alıcısı vardır ya. Her zaman kaliteli mal çekmek olmaz.
Tabii tabii adakçılara veriyoruz ha. Adakçılara veriyoruz, onlar götürüp satıyor.
Heh.
Yem pahalı, hayvan bakamıyoruz.
Valla.
Yemler çok pahalı. Millet bak hepsini aç susuz geliyor, burada kuru saman veriyorlar. Şimdi yem pahalı olduğu için yem veremiyorlar.
Şimdi dolarda bir düşüş oldu abi. Yemde düşüş olmadı mı?
Yok yok yok. Yemcilere gelsek yine zam yaparlar ya.
O kadar da olmasın ya.
Yapıyorlar.
Evet.
Sen de hayvan işi yapıyorsun. Sen niye vermiyorsun?
Şimdi orası ayrı mesele. Şimdi hayvan şöyle bir şey var abi.
Ayrı mesele şimdi. Ayrı meseleyse konuş da.
Şu var. Hayvan ister kazandırsın kazandırmasın. Sen o yemi vermek zorundasın.
Ya veriyor mesela önce de hayvan başı yarımşer kilo yem veriyor. Şimdi 100 gram 150 gram veriyor. 200 gram veriyor.
Ben şu an ne yapıyorum biliyor musun abi?
He.
İnancın olsun. Saat bazen mesai kalıyorum 9'a kadar. Allah'tan bu aralar hava güzel. Kıra falan yağmıyor. Hava soğuk değil. 9'dan 12'ye kadar gece otlatması yapıyorum. Yem vermemek için.
Bizde otlama yok. Bizde İzmir'de duruyoruz. Bizde otlama işi yok.
Aynen. Şimdi dedin ya sen de hayvan besliyorsun.
He.
Yani sadece yeme dayalı bakarsam olmaz bu iş. Hayvan sevdasından vazgeçelim.
Aa, adamlar erkek kuzuları götürüp kestirecek. Ne yapacak? Hepsini koçları götürüp kestirecek. Ne yapsınlar?
Şöyle bakalım.
Yem pahalı da. Yem pahalı olduktan için vermiyor. Bakamıyorlar götürüp
Ceyhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Aç.
İnşallah düzelir abi.
İnşallah inşallah.
Vallahi baya bir performansın düşüktü bu sabah ya. Baya bir üzülmüşsün sen ya.
Ne yapalım, yem davasında hayvanlar aç geldiği zaman üzülüyoruz.
Evet. Şimdi geldik, hayvanlar aç geliyor dedik. İçinden iyileri seçtin. Ama bu da bir gerçektir. Burada biz iyi ve kötüyü hepsini, kötü derken zayıf olanı çekmeye geliyoruz.
Zayıf kalmış ya. He.
İnsanlara bilgi aktarmaya çalışıyoruz. Peki zayıfın da parası zayıftır abi, değil mi abim?
Tabii tabii.
Tabii canım.
Ha.
Aynen.
Ha bu koyun var, kıvırcığı mı ne diyorlar?
Maşallah bu zayıf mı abi?
40 kilo et var.
<laughs> Zayıf mı o? <laughs> Kaç para abi o?
1800 lira.
1800 lira.
O bile de 750 ile 1000 lira arası.
Bunlar da bıçaklık abi.
He, bıçaklı bıçaklı 750, 800, 1000 lira bu arada.
Evet. Sabah verdiğim mallar kaça gitti? Güzel mallar.
1600, 1700.
1600, 1700. Aynen abim. Abi verdiğim bilgiler için teşekkür ettim. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Ben de teşekkür ederim.
Hadi görüşmek üzere abi.
Devamlı şeyde devamlı seni seyrediyoruz.
Çok karamsar olma abim, biraz pozitif ol.
Yok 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 yok, Allah şükür iyiyiz.
Pozitif ol biraz.
<laughs> Yok yok, Allah şükür ya.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet abi, hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Zeki amcadan bilgileri aldık.
Aldın mı abi sen?
Yalnız şunu unuttuk. Şu koyunun ırkı neydi? Etli olan.
O Macar Merinosu abi. Evet abi.
Macar merinosu değil mi? Şöyle bir daha gösterelim.
Göstereyim sana bir daha.
Şöyle bir göstersen sevinirim ya. Ey maşallah.
Bak abi.
Vallahi maşallah var ya.
Sen çek.
Gebe mebe değil değil mi o?
Yok abi, gebe değil.
Kısır.
Kısır abi. Dişi memesi sağlam. Hani damızlar birebir.
Aynen. Damızda birebir.
Fiyatımız da uygun abi, 1800 lira.
Vallahi 1800 lira mıydı? Zeki amca kaç para dedi ya?
O da 1800 dedi.
1800 mi dedi?
Aynen.
He. Bir telefon numarası ver o zaman.
0537 271 52 50.
Evet. Teşekkür ettim. Buzağı kimde, sende mi?
Buza da bizde abi.
Onu da çekelim abi.
Çek abi, onu da çek.
Bu da yerli buzağı kara sığırdan.
Yerli muza. Buna da fiyat söyleyelim mi abi?
Söylersin abi.
Olacak parası.
Olacak parası.
2500 olur abi.
2500 lira.
Aynen abi.
Olacak parası söyleyelim. Ocak parası değil.
Olacak parası mı?
<laughs> Evet.
Senin hatırın için 2300 yaparız abi.
Tamam. Teşekkür ettim. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol abi, rica ederim.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol abi, kolay gelsin.
Bir de sizden şu ricam olacak.
Bu videoları özellikle Ocak ayında artık Şubat'ta izlersin izlemezsin bilmiyorum. Ocak ayında mutlak mutlak sonuna kadar izleyelim.
İzliyoruz, devamlı izliyoruz abi.
Bu ayki gelirimi inşallah sokak hayvanlarına harcayacağım. Sizin de bir katkınız olsun.
İnşallah inşallah abi. Allah emrini kabul etsin abi.
Amin abi cümlemizin.
Hadi kolay gelsin abi.
Eyvallah. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Aleykümselam, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyi valla, şükür, seni sormalı.
Vallahi abi seni hiç çekmedik ya. Buraya hizmet ediyorum pazara.
Aynen.
Pazar yerimizin kantilcisi diyelim, çaycısı diyelim.
Elimizden geleni yapıyoruz. Burada pazarcılar mağdur olmasın diye elimizden geleni yapıyoruz.
Hayır, evet teşekkür ediyoruz abi.
Allah razı olsun.
Vallahi para kazanmadan yanı sıra bir de hayır işliyorsun ha.
Ne yapalım abi?
Çünkü sabahın ayazında, soğuğunda çay dağıtmak da bir sevaptır.
Sabahın 3'ünde kalkıyoruz, 4'ünde sobamızı yakıyoruz, millet geliyor. Bekliyoruz abi, ne yapalım? Herkes ekmek derdinde.
Aynen. Gerçekten ısıtıyorsun çay ocağını.
Ne yapalım abi?
Bakıyorum sabahları tıklım tıklım oluyor.
Görevimiz bu. Aynen. Allah razı olsun hepsinden.
Allah kabul etsin hayrını cümlemizden. Teşekkür ettik. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Çayları güzel değil mi?
Yok.
Ay ben de içiyorum aynı çay ya, güzel ya.
Çok güzel de.
Zeki abi demli çay içmez. Açık çay içer.
O kaçak çay içiyor.
Kaçak çay içer. Açık içer ama.
Açık mı çay içiyor?
Aynen.
Ama çaylar güzel güzel abi.
Abi görüşürüz kendinize.
Eyvallah. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Aleykümselam, sağ ol, Allah razı olsun.
Bereketli günlerin olur inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Abim inek maşallah demeden de geçmeyelim.
Allah razı olsun. Akbaş inek.
İnek dedik, inekle kaldık. Çünkü görselliği gerçekten çok güzel.
Evet.
Bunun ırkı abi
Bu akbaş abicim.
Akbaş.
Evet.
Bu gebe mi değil mi abi?
Şu anda 4 aylık buzağlı bu.
4 aylık buzalı.
Evet.
Süt verimi nedir abi bunda?
25 kilo şu anda. 25 ile 30 kilo arası.
25 litrelere muayyer.
25 kilo ile 30 kilo arası. Mahir.
Evet.
Fiyat ağırlığı olsun.
Saat abi, fiyatı ne abi?
12.500 lira.
12.500 lira. Yeriniz nerede abi?
Pazarlık. Kuşçuburun, Torbalı Kuşçuburun.
Torbalı Kuşçuburun. Burada hemen yakın.
Evet, yakın.
Şöyle bir çekelim.
25 yıldan bu yana bu işi yapıyor.
Aynen. Abi bir telefon numarası alsak sıkıntı olur mu acaba?
534 0600 735 Ahmet Şimşek.
Evet abim. Teşekkür ettik abim. Ahmet Şimşek abimiz.
Evet abi.
Torbalı Kuşçuburun'da.
Evet. Evet abi.
Şöyle bir daha hayvanı çekeyim abim.
Çek abi.
Abi hayırlı işler olsun, bereketli günler olsun.
Sağ ol abi.
Abilerimiz şu an meşgul. Sonra geliriz. Selamünaleyküm Ahmet abim.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abim, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Eyvallah, hayırlı pazarların olsun, bereketli günlerin olsun abi.
Allah razı olsun. Şükür şükür çok iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Bundan iyisi can sağlığı.
Allah amin, Allah iyiliğini daim etsin inşallah.
Şükür. İşimiz Almanya'dan iyi.
Kaldırma, kaldırma abi, kaldırma. Hayvanları rahatsız etmeyelim ya. Rahatsız ettiysek ne anlamı var ya?
Yakmaya gelmedi buraya. Satılmaya geldi bunlar.
Satılmaya mı geldiler?
Satılmaya geldi. Satılır.
Hadi.
Vallahi bugün hayvanlar ya bitirdin ya da kotralar fakirleşti.
Verdim. Aleykümselam abicim.
Ahmet abim, şimdi bu hafta neler var sende?
Efendim. Bu hafta burası komple erkek kuzu.
Burası erkek.
Evet.
Ne istiyorsun abi bu erkeklere?
Bu ufaklar 1000 lira, büyükler beğendiği 1400.
Ufaklar 1000 lira, beğendim 1400.
He. Ötekiler 1400, 1300, 1200 hayvan.
Irkları yine karışık ırklar değil mi abi?
Efendim.
Irkları karışık ırklar.
Karışık, karışık. Karışık.
Yaşlar yine 1 yaş ile 6 aylık, 5 aylık da var.
Aynı aynı. Bir yaşında bunlar. Evet. Evet, evet, evet.
Şu kaç para abi?
Bu mu?
Aynen.
1400.
1400.
Evet.
En yüksek bu burada. Bu kotrada.
O 1400 var onun.
Evet. Şu koçlar abi.
Boşlar ikişer lira.
İkişer lira.
Hani kıvırcık.
Kıvırcık değil mi abi onlar? Kıvırcık.
Evet.
Keçiler abi.
Keçiler, o oğlaklar 5'e 100 lira.
Evet.
Bir keçi var orada 800 lira.
8 lira.
Evet.
Peki abi şimdi geçelim damızlık koyunlara.
Heh, koyunlara 1000 lira.
Evet. 1000 lira tane fiyatı.
Ha, beğen 1000 lira, beğenme 1000 lira.
Beğen 1000 lira, beğenme 1000 lira.
Aynen öyle.
İstersen önden al, istersen yan taraftan al 1000 lira.
Evet. 1000 lira bunlar.
Gebelik var mı abi?
Valla biz alıp satıyoruz şimdi. Kimisi gebe diyor, kimisi kısır diyor. Yalan söylemeyelim.
Evet, garanti veremiyorsun.
Ha, garanti veremem. Gebelik var.
Vallahi helal olsun işte.
Ha, evet, garanti veremem.
Gerçekten helal olsun. Şimdi sen adama gebedir diyeceksin, adam götürecek 5-6 ay bakacak, doğuracak diye bakacak.
Evet, evet, evet. Evet. Doğru söylüyorsun. Tak yavrum abi.
Aynen. Tamam kaldırma abi, kaldırma. Ahmet abim verdiğin bilgiler için teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim abiciğim.
Ama şu, o koyun mu koç mu? Koyun herhalde.
O koyun onlar evet, onlar hayır, iki tane var orada koyun, onlar ikişer lira.
Tahirova değil mi? İkişer lira tane.
Bunlar birer lira, onlar ikişer lira.
Onda gebelik var mı?
Değil, değil, gebe değil.
Değil değil mi?
Değil.
Peki Ahmet amcam bir telefon numarası alsak sıkıntı olur mu?
Tabii. 0532 571 26 82.
Evet abim. Evet abim. Teşekkür ettim abi. Hayırlı işler olsun.
Postacı Ahmet.
Postacı Ahmet amcamız.
Evet. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun.
Daha Hasan.
Evet arkadaşlar, bir Holstein ineği. Fiyat 12.500 lira. Selamünaleyküm Hasan amcam. Hayırlı sabahlar olsun.
Aleykümselam.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Bereketli pazarların olsun. Ne var abi bu hafta sende?
Bende simental danalar var, düve var.
Simentel danalar var, düveler var.
Koyun var.
Geçeyim senin yanına dur. Yakından çekelim. Simentel danalar mı vardı?
Aynen.
Şu danalar. Şunları çekelim.
Çek.
Kaç? 4 adet simentel dana var. Bir de 5 mi?
5 tane.
O düve herhalde o.
Bir tanesi düve.
Düve. Ne istiyorsun abi bunlara? Kaç aylıklar bunlar?
Bunlar mı?
Şu dördü.
Dördü mü? 8 aylık.
8 aylık. Tane fiyatı nedir abi?
Tanesi 8 lira.
Tanesi 8.000 lira.
Evet.
Şöyle koçlara da geçelim.
Aynen.
Koç kaç para abi?
1750.
Şu koyun abi.
O koyun da 1750.
1750. Vallahi küçük baş bugün sende az ya, sadece büyük başa mı geçtin?
Aynen. Verdim sattım.
Verdin mi? Hayırlı işler olsun o zaman. Abi verdiğin bilgiler için teşekkür ettim.
Sağ ol.
Bir telefon numarası rica etsek.
Ben teşekkür ederim. 0536 653 34 50.
Evet abim. Evet abim. Teşekkür ettim. Hayırlı işler olsun. Bereketli günler olsun. Evet arkadaşlar, bir Holstein ineği daha. Yine gebelik yok. Fiyat 12. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler olsun.
Seçmeyen 500. Yem pahalı, saman pahalı, sılaç pahalı. Koyun para yapmıyor.
500 mü?
500. Seçmeyen 500.
Şunlar mı abi?
Hepsi ne görüyorsan 500.
Koyun dahil mi?
Hepsi dahil 500. Seçmeyen.
Abi bak alırlar, alırlar bak.
Hayır 500. İflas, iflas.
Şöyle bir yanaş yanaş, sen çok dertlisin, gel bir gel.
İlk onu çek. İlk onu çek.
Şimdi evet, nasıl 500 abi ya? Hangisine 500 dedin sen?
Hepsi 500. Yem pahalı.
Pardon pardon, buna da 500 diyor değil mi?
Evet, hepsi.
Vallahi var ya.
Üstüne 500.
Üstüne 500 toplu. Kaç adet var abi?
Şey de 500. Bu yandaki de 500.
Köşedeki de 500.
Evet.
Sen iç içe diyorsun 500.
Evet, üst üstüne 500. Zarar ya. Yem pahalı.
Zarar mı? Abi yemlerden indirim olmadı mı ya?
Olmadı.
Yemciler bir 30-40 lira kadar indirim oldu diyor.
Oldu ama gene bir de çıktı.
Bir daha mı çıktı?
Bir de çıktı.
Vay arkadaş. Allah sonumuzu hayırlı eylesin ya.
Mazot pahalı, yem pahalı, saman pahalı. Çiftçi öldü.
Neyse hayırlı işler olsun abi. Hayırlı pazarlar olsun. Selamünaleyküm hacı abim, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam, Allah razı olsun kardeşim, hoş geldin.
Hayırlı pazarlar olsun abim.
Allah razı olsun.
Şimdi benden önce sen hoş geldin abi. Nerelerdesin?
Buradayız.
Buradasın. Şimdilik buradasın.
Elhamdülillah.
Baya bir yoktun abi.
Ticaret.
Ticaret.
Herkes ticaret yapıyor.
Hangi pazarlara gidiyorsun abi sen?
Ben pazara gitmiyorum.
Gitmiyorsun fazla pazarlara.
Damda, evde, her tarafta satıyor, veriyoruz.
Sadece Torbalı geliyorsun.
Torbaya tek geliyor.
Perşembe pazar günleri geliyorsun.
Perşembe pazar 2 gün. 2 gün, haftanın 2 günü.
Ondan sonra evdesin.
Evdeyim, çiftlikteyim, damdayım.
Evet.
Allah nereye nasip etti o tarafa gidiyoruz, kesiyoruz, veriyoruz. Sıkıntı yok bizde.
Allah
Çok şükür bunların sırtından para kazanıyoruz.
oluyor değil mi abi?
Olmaz mı?
Vallahi gerçekten gönülle, sevgiyle yaparsan olur.
Aşktan yap.
Aşkla yaptığın zaman olur.
Rabbim vermiş.
Aynen. Şimdi geçelim abi hayvanlarına. Şimdi sabah koçların kavga ediyordu. Sakinleştirdin sen, işlerinde durdun.
Günah, onlara da günah.
Onlar da günah değil mi?
Günah.
Gerçekten. O çok arpa yedikleri zaman oluyor abi.
Arpa yiyorlar. Ne olmaz? İnsan da öyle.
Aynen.
Çok yediği zaman ne yapacak? Sağa sola saldıracak.
Arpayı, aynen, çok arpayı verdiğin zaman hayvanlar kavga ediyor.
Kovalıyor birbirini.
Yani
Şimdi şu koça gidelim abi. Şu koç kaç para abi?
bu koç 2,5.
2,5. Kaç yaşında? Irkı ne?
Bir yaşında normal yerli.
Evet. Bir yaşında normal yerli ırk dediysek kıvırcık ırklarından.
Evet. Tabii.
Bunda sakızlık da var. Tabii ki buranın yerli ırkları illa sakızlık oluyor.
Sakızlık yok bunda.
Yok mu?
Yok.
Tüyleri ne öyle şey abi?
O normal öyle normal. Veya beyaz gelir ya kıvırcık gelir.
Evet.
İkisinden biri olur.
İkisinden biri olur.
Tabii.
Yine de bilen arkadaşlarımız olursa, abilerimiz olursa yorumda yazsalar sevinirim.
Yani.
Aynen. Çünkü herkes her şeyi bilecek diye bir şey yok. Bizden de kaçabilir.
Her taraftan kaçabilir.
Şu aynen. Karabaş abi ne istiyorsun abi buna?
Karabaş 2000 lira diyoruz.
2000 lira. Yakınlaştırabiliyoruz mu abi Karabaş'ı? Maşallah. Bu da sakız.
O da sakız.
Evet. 2000 lira istedin abi ona.
O sakız. Evet.
O kaç yaşında abi?
11 aylık.
11 aylık. Abi verdiğim bilgiler için teşekkür ettim abim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun abi.
Allah razı olsun.
Bir telefon numarası alsak olur mu acaba?
Cümlemize 0533 338 18 57.
Evet abi. Evet abi. Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Bereketli günler olsun.
Allah bol seyirler versin.
Hayırlı işler olsun. Amin. Bir de şunu da demeden geçmeyeyim abi. Ocak ayında özellikle videolarımı baştan sonuna kadar izleseniz sevinirim. Ocak ayındaki geliri inşallah sokak hayvanlarına harcayacağız abi.
Her zaman diyelim.
Şimdi bir çekiliş yapmayı düşünüyordum. Çekiliş yapacağıma bir kişi kazanacağına sokaktaki yapmayalım da sokaktaki hayvanlar kazansın. Ocak ayındaki geliri komple aynen onların da ihtiyacı var.
Onlara da ihtiyacı var.
Öyle bir şey düşündüm. İnşallah Allahu Teala kabul eder.
İnşallah.
Ve siz de bu hayre vesile olursunuz inşallah.
Rabbim hayrını kabul olsun.
Amin cümlemizden.
Amin. Allah'ım Bizim bir arkadaş getirdi geldi.
Şu ineği sen mi aldın abi? Heh, getirdi. Şimdi az önce çektim ben onu.
25 kilo süte muayyer.
<laughs> Evet.
Evet.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Amin cümlemize.
Selamünaleyküm Emre abi, hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun abi.
Selam, Allah razı olsun. Teşekkür ederim kardeşim.
Siz de hoş geldiniz.
Eyvallah, yüreğine sağlık.
Hayırlı pazarlar olsun, bereketli günlerin olsun abi. Şu araba bir geçsin de bizi ezmeden. İşte bu hafta yine her zamanki gibi erkek hayvan ağırlıklı getirdin abi.
Erkek dişi karışık, evet aynen.
Ağırlık olarak erkek var.
Aynen.
Şöyle bir çekelim abi. Bunların ırkları ne abi? Yaşları ne?
Birçoğu zaten toklu kuzu. Daha yaşında.
Toklu aynen daha yaşında.
Evet.
Ne istiyorsunuz abi?
Cinsleri kıvırcık ekseriyeti.
Kıvırcık.
Aynen.
Fiyat ne istiyorsunuz abi?
Valla toklular hayvanına göre değişiyor. Sırtındaki ete göre değişiyor.
Aynen.
1500 lirayla 2000 lira arası değişiyor buradaki hayvanlar.
Şimdi sırtındaki ete göre değişiyor.
Evet.
Yani bir nevi et fiyatına oluyor.
Aynen öyle.
Zayıf.
Kurban daha uzak.
Kurban daha uzak.
Aynen.
Sadece mesela örnek diyorum. Göz ayarı diyor. Bunda 20 kilo et varsa çarpı şu fiyat bu kadar para.
Ona göre. Aynen.
Daha mantıklı abi.
Ortalamasına göre hareket ediliyor.
Aynen daha mantıklı. Şu kaç para abi şu hayvan?
Bu mu?
Evet heybetli biraz bu.
O 2 lira.
2 lira.
Aynen. En hayvanlardan biri.
Gebe koyunu var mı sende abi?
Gebe koyun 2 tane olması lazım.
2 tane olması gerekiyor.
Evet. Biri bu.
Biri şu.
Buyurun.
Evet.
Biri bu. Diğeri de bak şu ortadaki merinos.
Evet. Peki gebe hayvana ne istiyorsun abi?
1450 lira.
1450 lira.
Aynen.
Biraz düşük değil mi abi ya? Gebe bir hayvan için.
Alışa göre satış.
Değil mi?
Aynen.
Abi verdiğin bilgiler için teşekkür ettim. Gerçekten senin malların kaliteli ve güzel.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle bir bakalım maşallah. Her zaman gerçekten sen de kaliteli mal getiriyorsun.
Allah razı olsun.
Nereden buluyorsan ben bilmiyorum. O senin sırrın.
Ödemiş Kiraz Beydağ bölgesinde.
Evet, o senin sırrın. <laughs> Ben karışmak istemiyorum.
Eyvallah.
Sen yerin nere abi?
Tire Işıklar Köyü.
Tire Işıklar Köyü.
Aynen.
Bir telefon numarası alsak sıkıntı olur mu acaba?
Tabii ki.
Buyur abi.
507 392 07 60.
Evet abi. Teşekkür ettim abi. Verdiğin
Ceyhan o bizim
Rica ederim.
bilgiler için teşekkür ettim abi.
yakışıklılardan.
Ya
Atanamayan öğretmenden.
atamayan öğretmenden mi?
Tabii. Atama bekliyorum.
Atanamadı bu.
Öğretmenim ben.
Harbi mi abi?
Evet.
Ve pazarda coin satıyorsun.
Aynen öyle. Devlet baba bizi atasın diye bekliyoruz.
Kader mi diyelim, nasip mi diyelim abi ya? Neyse hayırlısıyla inşallah.
Bir de hemşir, bir de
Eyvallah.
Aynen.
hemşir o da var.
Çift üniversite. İki üniversite mezunuyum.
İki üniversite mezunusunuz.
Aynen.
Hemşirdir kendisi bir de.
Vallahi şu an beni şok ettin abi.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Allah işini gücünü rast getirsin abi.
Ekmeğimizi buradan çıkaracağız.
Aynen.
Eyvallah.
Yani atanamadık diye aç da kalmayacağız değil mi?
Kesinlikle.
Aynen.
Buna devam.
Al.
Devlet baba atayınca kadar.
Ekmek 3 lira oldu.
Aynen. Hayırlı işler olsun abi. Hayırlı pazarlar olsun abi.
Eyvallah, sağ ol, Allah razı olsun.
Seninle daha sonra detaylı görüşürüz abi. Ya şu an zamanımız dar. Gerçekten iki üniversite okumuşsun ve pazarda koç satıyorsun, coin satıyorsun.
İp var mı? Ne yapalım abim? İşimiz bu.
Tartışılır bir konu. Hayırlı işler olsun abi.
Eyvallah.
Emre abi şunu unuttuk ya.
Heh.
Şu gerçekten çekmeye değer, çekmesek olmaz.
Evet, buyur kardeşim.
Tayrov abi.
Aynen. Daha kuzu.
Daha kuzu. Şöyle Tayrova'nın kuyruğuna bakalım. İnce uzun.
Aynen öyle.
Bunlar çok büyüyor abi ya. Çok kilo alıyor. Kuzu değil mi abi?
Kesinlikle. Kuzu da.
Daha genç. Dişine bakabilir miyiz abi? Şimdi o bir bıraksa.
Dur hemen çek.
Gerçekten de kuzu abi daha yeni yeni değiştirecek.
Aynen öyle. Daha 10.
Buna ne istiyorsun abi?
2 lira.
2000 lira.
Aynen.
Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben artık.
Tamam abi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için her zaman dediğimiz gibi abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Ve mutlaka arkadaşlar video hakkında düşüncelerinizi dile getirmeniz gerekiyor. Bu bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıkla kalın. Ve şimdi kimle gidiyoruz? Muhtarımla eve gidiyoruz.
Tamam.
Hayırlı işler olsun muhtarım.
Sağ ol cümlemize.
Eyvallah, seni pazarda yakalayamadım ama arabada yakaladım.
Arabada yakaladım.
Arkadaki kuzular kaç paraydı abi?
Abi orada 7 tane kuzu var.
Evet.
Bugün gelen olursa bugün için 1350'şerden vereceğim. Yarına kalırsa 1400.
O zaman bir telefon numarası alalım.
0536 265 53 70.
Evet. Evet. 53 70, teşekkür ederim.
Bugün geçerli akşam 7'ye kadar 1350'şer lira.
Tamam. Yer Menderes Bulgurca'da.
Ha ya, Bulgurca.
Tamam.
Tek olacak para.
Yarın olursa yarın 1400 lira. 1400.
Ama şu da var bak, şimdi ben bu videoyu yarın yayınlayacağım. O zaman yarın için geçerli bu fiyat.
Bir müşteri geldi sattım. Tamam, yarın da geçerli.
O ya tabii satın ayrı mesele o.
Tamam, yarın da geçerli.
Tamam.
Sözümü yemiyorum.
Kampanya yarın da geçerli.
Kampanya anasını.
Tamam.
Aldığım paraya vereceğim.
Tamam.
İş dönsün.
Aynen. Evet arkadaşlar, inşallah beğenirsiniz.
Bizim mala nasıl baktığımızı da biliyorum.
Evet, mallara çok güzel bakıyorsunuz. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Kendinize bakın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.